Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mis gibi kokan, çayın yanına muhteşem bir şekilde yakışan muhteşem bir elmalı kurabiye tarifim var. Bunları çöpe atmıyoruz. Özellikle bu Ramazan ayında çoğunlukla bütün meyveler kalıyor. Bu zaman şimdi bütün elmaları değerlendiriyoruz. İlk olarak ben dört tane elmamın kabuğunu soydum ve yıkadım. Şimdi onların hepsini rendeden geçiriyorum. Rendelediğim kısım büyük kısımla rendeleyeceğim. Bunu da ön bilgi olarak söyleyeyim. Bütün elmalarımı rendeliyorum. Öncelikle rendelediğim elmalarımı yapışmaz bir tavamın içerisine alıyorum. Ardından bir çay bardağı toz şekerimi içerisine ekliyorum. Ve ocakta elmalarımın suyunu çıkana kadar iyice kavuracağım. Ama olmadan önce böyle elmalarımla, elmalarımla şekerlerimi biraz karıştırıyorum. Ondan sonra ocağıma alıyorum. Üzerine alıyorum. Altını açarak elmalarımın kavrulmasını sağlıyorum. Gördüğünüz üzere elmalarım hafif suyunu bıraktı. Biraz daha kavrulmasını sağlayacağım elmalarımın. Ondan sonra üzerinden alacağım. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz sizden ricam, o kadar emek veriyorum. otuz saniyenizi ayırıp videomu beğenirseniz en azından veya kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Sonuçta bunu çekmek için emek harcıyoruz. Normalde yapmadan çok kısa süremi alıyor yapmak ama videoyu alırken bu saat, bu yapışım, yapışım yaklaşık bir, bir buçuk saati de geçiyor diyebilirim. Bu için lütfen izlediğiniz videoları beğenirseniz çok mutlu olurum.
Görüyorsunuz elmalarım suyunu bıraktım. Yaklaşık bir beş dakika daha kavuruyorum ve ocağın üstünden alıyorum. Elmalarımı pişirdim, yani iyice kavurdum. Şimdi ocaktan alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Kurabiyemizin iç harcı kenarda soğurken biz de bu sırada hamurun yapımına geçelim. İlk olarak yüz yirmi beş gram kadar tereyağımı yoğurma kabının içerisine alıyorum. Ardından içerisine bir yemek kaşığı kadar yoğurdumu ilave ediyorum. Bu arada yoğurmak için, yoğurmada kolaylık sağlaması için e, tereyağınızın oda ısısında olması çok önemli. Bir kahve fincanı kadar pudra şekerimi içerisine ekliyorum. İsteğe bağlı olarak bir tane limonun rendesini de içerisine aktarıyorum ve bu malzemelerimin hepsini yoğuruyorum. İç harcımıza yavaş yavaş aktarıyoruz. Kontrollü bir şekilde aktarmanızda fayda var. Unun markası ve tereyağının markasına göre unun kullanım miktarı da değişiklik gösterebiliyor. Dikkatli bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim. Şimdi un eklediğim yoğurma, yoğurma kabının içerisine tereyağımla, yani iç harcımı yoğuruyorum.
Merhaba arkadaşlar.
İyice karışan malzemelerimizi yoğurduk, yoğuruyoruz şu an. Şimdi yaptığımız elmalı harç ile karıştırma zamanı. Tarçınımızı içerisine ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Tarçınla elmanı, elma karışana kadar. İyice karıştırdıktan sonra malzemelerimizi birleştirelim. Bu şekil yuvarlak içerisine alıyorum. Aldığım hamuru böyle avuç içi büyüklüğünde alıyorum. Tezgahımın üzerine unluyorum. Hamurumun üzerine de unluyorum. Ve yoğuruyorum. Büyüklüğünde açtığım hamurumu önce artı şeklinde kesiyorum. Ardından şu kısımları üçgen olacak şekilde tekrar kesiyorum. Ve gelecek bu büyük yerlerin içerisine elmalı karışımlarımı koyuyorum.
Küçüğe doğru yoğuruyorum. Yani sarıyorum, yoğurmak değil de sarıyorum. Ve bu şekilde veriyorum. Evet arkadaşlar, turtalarımı yaptım. Tepsimin üzerine dizdim. Şimdi ocağı, e, fırımın önceden ısıtılmış fırında yüz yetmiş ayarda yirmi dakika boyunca kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Evet arkadaşlar, fırından elmalı kurabiyelerimi çıkardım. Şimdi de üzerine pudra şekerimi serpiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem bir tatlı oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Pastanelerdekini aratmayan bir kurabiye diyebilirim. O zaman şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.